Kanal elli dört ekranlarına hoş geldiniz. Gündemdeki gelişmelerle karşınızdayız. Serdivan'da gece saatlerinde meydana gelen olayda alkollü olduğu iddia edilen genç tartıştığı annesini boğazından bıçaklayarak öldürürken kavgayı ayırmaya çalışan kardeşlerini de yaraladı. Serdivan ilçesi Kazımpaşa Mahallesi'nde gece kanlı sona erdi. Olay gece saatlerinde Serdivan ilçesi Kazımpaşa Mahallesi mezarlık mevkisinde bulunan barakada meydana geldi. İddialara göre son günlerde eve alkollü gelen on yedi yaşındaki Ahmet B. gece saatlerinde yine eve alkollü geldi. Ahmet B ile kırk yedi yaşındaki annesi Gülay B arasında sözlü olarak başlayan tartışma kavgaya dönüştü. Cebinden çıkardığı bıçağıyla annesini önce bacağından daha sonra da boğazından bıçaklayan Ahmet B, kavgayı ayırmak için araya giren kardeşleri Ayla B ve Selami B'yi de yaraladı. Sesleri duyan komşuların haber vermesiyle olay yerine gelen yüz on iki acil ekipleri hafif yaralı olan kardeşlerin tedavisini yaptı. Olay yerinde hayatını kaybeden anne Gülay B'nin cansız bedeni Sakarya Eğitim Araştırma Hastanesi morguna kaldırılırken polis olaydan sonra kaçan on yedi yaşındaki Ahmet B'yi yakalamak için arama çalışmalarını başlattı. Serdivan ilçesi Kazımpaşa Mahallesi'nde annesini öldürüp iki kardeşini de bıçakla yaralayan uyuşturucu bağımlısı on yedi yaşındaki genç Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde polise teslim oldu. Serdivan ilçesinde meydana gelen olayda annesini öldüren ve iki kardeşini de yaralayan on yedi yaşındaki A B Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde polis ekiplerine teslim oldu. Olaydan sonra kayıplara karışan A B sabah saatlerinde Kocaeli'nin Kartepe ilçesinde yüz elli beş polis imdat hattını arayarak Sakarya'da işlenen bir cinayetle ilgili bilgi vereceğini söyledi. Olay yerine gelen polis ekiplerine annesini öldürdüğünü ve kardeşlerini de yaraladığını söyleyen A B Uzun Çiftlik D yüz Karayolu mevkinde gözaltına alındı. Sağlık kontrolleri için Kocaeli Devlet Hastanesi'ne götürülen A B, ifadesi alınmak üzere Sakarya Emniyet Müdürlüğü ekiplerine teslim edildi.
Neden, Neden öldürdünüz?
Sakarya Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri çeşitli suçlardan aranan sekiz kişiyi Serdivan ilçesinde yakalayarak gözaltına aldı. İl Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı Asayiş Şube ekipleri çeşitli suçlardan aranan sekiz kişiyi Serdivan ilçesinde yakaladı. Emniyet Müdürlüğü'nden yapılan açıklamada Emniyet Müdürlüğü Asayiş Şube Müdürlüğü'ne bağlı ekipler yirmi beş Kasım tarihinde saat on sekiz yirmi üç otuz sıralarında Serdivan bölgesinde metruk binalarda ve halkın yoğun olduğu yerlerde meydana gelebilecek olayların önlenmesi, olaylara karışan şahısların yakalanması amacıyla yapılan çalışmalarda çeşitli suçlardan aranan sekiz şahıs yakalanarak gözaltına alındı denildi. Adapazarı'nda on yedi yaşındaki eşi Emine Yayla'yı bıçaklayarak öldüren yirmi üç yaşındaki Süleyman Yayla'nın kızının velayetini almak ve görmek için yaptığı başvuru Sakarya birinci Çocuk Mahkemesi tarafından reddedildi. Adapazarı Evren Mahallesi'nde geçen yıl işlenen cinayette Emine Yayla şiddet gördüğü için gittiği babasının evinde on beş yaşındayken kaçarak evlendiği Süleyman Yayla tarafından bıçaklanarak öldürüldü. Cinayetin ardından Süleyman Yayla tutuklandı. Yayla hakkında Sakarya Ağır Ceza Mahkemesi'nde tasarlayarak cinayet işlemek suçlamasıyla ağırlaştırılmış müebbet istemiyle dava açıldı. Yayla dava sürerken şu anda üç yaşında olan kızının velayetini almak ve görmek için Sakarya birinci Çocuk Mahkemesi'ne başvurdu. Mahkeme bugünkü duruşmada Süleyman Yayla'nın isteğini reddederek çocuğun velayetini öldürdüğü eşinin babası Hasan Yılmaz'a verdi. Ayrıca kızını ancak yeterli bilince ulaştığında görebileceğine hükmetti. İlimizde son birkaç gündür etkili olan sağanak yağmur Karasu Darıçayırı mahallesini sular altında bıraktı. Sakarya ve çevresinde dün akşam saatlerinden itibaren etkili olan yağmur sonrası da Karasu Darıçayırı mahallesi sular altında kaldı. Darıçayırı mahallesinde birçok ev ve iş yeri sular altında kaldı. Olayı görüntülemek için giden gazeteciler de bindikleri kepçe suyun içinde arızalanınca yarım saat mahsur kaldılar. Karasu Belediyesi'ne ait iş makinesi tarafından çıkartıldı. Darıçayırı mahallesinde bir metreye yakın yükselen sular sebebiyle vatandaşlar evlerinde mahsur kaldılar. Karasu Belediyesi'ne ait iş makineleri suların rahat akması için çalışmalar yapıyor.
Ta yetmişten beri bu seller var burada. Bunu, buranın sahibi çıkmadı ki şimdi gelsin de çıksın.
Yukarıda bir sel kapanı olacak.
Kapanı ne zaman olacak? Biz biz buradan dere sel, sel bizi Sakarya'ya vurduktan sonra denize.
O sel kapanı işe yaramıyor mu?
Yara, yarasa şimdi yarardı. Niye yaramıyor şimdi? Dereler tıkanmış. Herkes bir karış yer için, anladın mı? Dereleri açtırmıyor. Kimse de yetkililer de gelip burada şey yapmıyor, anladın mı? Ee, kanalı vurmuyor, dereleri açmıyor. Burada selin içinde duruyoruz. Bak şimdi evde bir metre su var benim evin içinde. Halılar, mallar, efendim buzdolabı falan yüzüyor hep. Ne, nesine faydası var yani? Abi çekip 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 bir faydası yok ki bunun.
Sel sebebiyle jandarma çevrede güvenlik tedbirlerini aldı. Geçtiğimiz hafta sonu Erenler ilçesi Büyükesence Mahallesi'nde yaşanan düğün eğlentisinde Çetindağ çiftine takılan takılar şaşkınlık yarattı. Genç çifte biberon, emzik ve merdane takıldı. Erenler ilçesinde Elif Sefa Çetindağ çiftinin düğününde damadın arkadaşları damada emzik ve biberon, geline ise merdane hediye etti. Erenler ilçesi Büyükesence Mahallesi'nde çok sayıda davetlinin katıldığı köy düğününde tebrikleri kabul eden Elif Sefa Çetindağ çiftinin ilk danslarını yapmasının ardından takı törenine geçildi. Çiftin yakınları ve akrabaları tarafından çeşitli hediyeler takdim edilirken damadın arkadaşları çifte ilginç bir sürpriz yaptı. Üzeri örtülü bir tepsi içerisinde getirdikleri biberon ve emziği damadın boynuna takan gençler geline de damada hizaya getirmesi için merdane hediye etti. Arkadaşlarının ilginç hediyeleri karşısında şaşkınlık yaşayan çift, şaşkınlıklarını atmalarının ardından çalan müzik eşliğinde doyasıya eğlendi. Ülke genelinde doksan bin, Sakarya'da ise iki bin dört yüz metal işçisini ilgilendiren toplu iş sözleşmelerinde anlaşmaya varılmazsa, Sendika Başkanı Şahin Kaya böyle giderse grev kararı alınacağını ifade etti. Türk Metal Sendikası ve Türkiye Metal Sanayicileri Sendikası arasında süren toplu iş sözleşmesi görüşmeleri çıkmaza girdi. Türk Metal Sendikası otomotivden beyaz eşyaya, elektronikten demir çeliğe kadar metal sektöründe çalışan doksan bin işçi için greve doğru adım adım ilerliyor. Sözleşmenin ikinci yılı için anlaşma sağlanamadığını belirten Şahin Kaya, M E S çocuk yardımı, öğrenim yardımı ve ayakkabı parasında ise ilk yıl için ortalama yüzde on oranında artış teklifinde bulundu. Ancak bu teklif sendika tarafından reddedildi. Ücret zammıyla yakacak konusunda M E S yeni bir teklifte bulunmadı. M E S tarafından bize dayatılmaya çalışılan maddeleri kabul etmeyeceğiz. yüzde on dörtlük zam teklifimiz kabul edilse bile M E S teklifleri geri çekmezse imza atmayacağız diye konuştu. Geçtiğimiz gün D yüz Karayolu Akyazı bölgesinde takla atan otomobilin kaza anı güvenlik kameralarına yansıdı. Akyazı D yüz Karayolu'nda akşam saatlerinde on yedi gibi meydana gelen kazada Şahin marka otomobilin kontrolden çıkarak takla atma anı güvenlik kamerasına böyle yansıdı. Görüntülerde düz gelen otomobilin bir anda orta refüje girerek bir süre gittiği ve takla attığı görülüyor. Bu esnada kaza anını gören bir çocuk otomobilin aldırış etmeyerek yoluna devam ettiği kameralara yansıdı. Kaza sonrası çevrede bulunan esnafların ve bazı araç sürücülerinin kazaya müdahale ederek yaralı İsmail Koç otomobilden çıkartıldı ve ambulans gelene kadar kaza yerinde bulunan E M T Çelik yapıda beklendiği görülüyor. Firma çalışanları İsmail amcanın ellerindeki yaraları pansuman ederek ambulansın gelmesini bekliyorlar. Olay yerine gelen yüz on iki ekipleri yaralı İsmail Koç'u Akyazı Devlet Hastanesi'ne kaldırdı. Jandarma kazayla ilgili soruşturma başlattı. Akyazı ilçesi Altındere Mahallesi'nde öğrenci servislerinden ücret alımına tepki gösteren eski AK Parti Belediye Meclis Üyesi Ergün Kalyoncu köyü satılığa çıkardı. Akyazı ilçesi Altındere Mahallesi'nde öğrenci servislerinden ücret alımına tepki gösteren eski AK Parti Belediye Meclis Üyesi Ergün Kalyoncu, durumu ilçe belediyesi ve kaymakamlığa aktarmasına rağmen çözüme ulaşamayınca tepki olarak arabasının arkasına devletin hizmette unuttuğu, öğrenci servislerinin ödenmediği, su parasının alındığı tek köy Altındere köyü satılıktır yazılı pankart yaptırarak aracının arka camına astı.
Evet, arkadaşlar, buçuk aydır uğraşıyorum. Sayın Belediye Başkanımız bana defalarca gittim. Bir buçuk bana hiçbir şey yapamayacağını söyledi. Kaymakama çıktım. Söyleyeyim, bizim Milli Eğitim Müdürü'ne çıktım. Milli Eğitim Müdürü, isterseniz çocuklarınızı, senin çocuklarını e, yurda vereyim. Benim benim çocuklarım değil. Benim toplumun, mahallemin çocuklarının. Şurada herkesin hakkı var ise benim mahallemin çocuklarının da bedava serviste hakkı olduğuna inanıyorum. Eğer bunu yapmayacaksalar ben bu köyü satıyorum arkadaşlar. İşte burada Türgenler tarafından alıcı çıkabilir. Altındere Köyü, Altındere Mahallesi sattıktır. Alanlar Ergün Kalyoncu'ya başvurabilirler. Bu konuyu için özellikle Sakarya sorumlusu olan Alihsan Yavuz vekilimize bu konuyu bildirdim. Gereğini yapacağını söyledi. Şimdi arıyorum, telefonlara bakmıyor. Bu konuyla ilgili ayrıyetten yapabileceğim Milli Eğitim Bakanlığı'nı aradım. Milli Eğitim Bakanlığı'na, Milli Eğitim Bakanlığı'nın danışmanı çıktı. Milli Eğitim Bakanlığı'na bu konuyu çözeceğini söyledi. Bunlarda da şu anda bir sorun yok. Hiç kimsenin sesi çıkmıyor. Ben soruyorum. Bu Altındere Mahallesi AK Parti'ye yüzde yetmiş sekiz oy verdi diye mi her tarafın servisi var da bizim yok?
Berber esnafından hafta sonu tatiline tepkiler gelmeye başladı. Berber esnafı konuyu mahkemeye taşıyacaklarını belirtti. Belediyelerden ücret karşılığında bir yıllığına alınan hafta sonu ruhsatına rağmen Berberler Odası'nın çoğunluk esnaf istiyor diye pazar günlerini zorunlu tatil haline getirmesine berber esnafından tepki gelmeye başladı. Danıştay kararı gereğince hafta sonu iş yerlerini açmak için belediyelerden ruhsat aldıklarını belirten berberler, Sakarya Berberler Odası'nın gayri resmi aldırdığı karar ile kapatılmaya zorlanmalarını anlayamadıklarını belirterek Danıştay kararı bize hafta sonu açabilirsiniz diyor. Biz de belediyelerde ücret karşılığında bir yıllık ruhsat alıyoruz. Şimdi oda başkanı ve bazı işgüzar zabıtalar dükkanımıza gelip bize ceza yazacaklarını söylüyorlar. Bizi kapatmak isteyenlerin bir yetkisi yok. Ayrıca belediyeler esnafa hafta sonu ruhsatını encümen kararıyla veriyor. Kapatılması için ne başkan imzası ne encümen kararı var dediler. Bu arada SESOB'a tepki gösteren esnaflar, o da yanlış yapıyor, belediye bunu uyguluyor, esnafı koruması gereken SESOB kış uykusuna yatmış seyrediyor. Bizi zorla kapatanlara da soruyoruz. Oda yöneticileri neden hafta sonu dükkanlarını açıyorlar? Onun hesabını versinler. Biz küçük esnaf olarak zaten hafta sonları iş yapıyoruz. İzin alıp açılacak deniyor ama böyle izin almaya gerek yok. Ceza konusunu da mahkemeye taşıyacağız diyorlar. Şimdi ekranlarınıza Ahmet Bağla günün yorumu geliyor.
Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün öğretmenlerle, öğretmenlerimizle ilgili birkaç şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz günlerden biri yirmi dört Kasım Pazartesi Öğretmenler Günü idi. Haliyle e, bu hafta içinde de öğretmenlerle ilgili etkinlikler sıkça yapılıyor. Ee, öğretmen temsilcileri bir takım değerlendirme ve açıklamalar yapıyor. Sivil toplum örgütleri hakeza öğretmenlerle ilgili e, araştırma ve anketler e, yapılıyor, değerlendiriliyor. E, haliyle sendikalar, öğretmenlerin bağlı bulunduğu sendikalar, öğretmenlerin beklentileri, sıkıntıları ve yaşadığı problemleri dillendiriyor. E, söz konusu insan eğitimi ve öğrenimi olunca öğretmenlerimizin değerinin e, ne kadar önemli olduğunu biraz daha yakın mesafeden anlamış oluyoruz. Bu günlerde özellikle bu önemi daha iyi kavruyoruz.
E, tabii e, eğitim ve öğretim, öğretmen bu kadar önemli, ancak bizim ülkemizde ki e, görev yapan, eğitim veren öğretmenlerin sıkıntıları da had safhada. Mesela öğretmenler, öğretmenlikte öteden beriye çok cazip bir alandı, cazip bir meslekti. Çocuklarımıza sorulan e, ilk sorularda aldığımız ilk cevaplar hep öğretmen olmak istiyorum olurdu. Ancak bugün e, bu seyir değişti. Bir defa e, yapılan bir ankette öğretmenler kendi mesleklerinden çok memnun değil. Öğretmenlerin yüzde altmışından fazlası daha iyi koşullar, şartlar olursa öğretmenliği bırakabileceğini söylüyor ki bu da öğretmenlik ve eğitim adına ciddi bir sancı. Haliyle maaşla ilgili beklentileri var. Hele hele son günlerde zaman zaman e, gazete manşetlerinde yer buluyor, haber bültenlerinde yer alıyor. Öğretmenlere yapılan saldırılar oluyor. Hatta cinayete kurban giden e, öğretmenler oluyor. E, bu ve benzeri gelişmeler de öğretmenlikten biraz bu toplumu ister istemez soğutuyor. Her şeye rağmen batılı ülkelerde olduğu gibi biz eğitim ve öğretim veren, insan yetiştiren, çocuklarımızı e, geleceğe hazırlayan öğretmenlere gereken önemi vermeliyiz. Öğretmenlerin e, sıkıntılarını, problemlerini ciddi ciddi ilgilenip çözmeliyiz. E, haliyle öğretmenlerin genel durumundan e, ciddi verim alalım. Bugün öğretmenlerin psikolojisinin de çok iyi olmadığı söyleniyor. Haliyle yapılan anketlerde e, maaşların yetmediğini, öğretmenlerin büyük bir bölümünün e, kredi kartları üzerinden borçlu oldukları söyleniyor. E, okul içinde öğretmenlerin çok rahat olmadığı, e, öğrenciler tarafından tehdit edildiği, sindirildiği, e, şiddete maruz e, kalındığı dillendiriliyor. E, eğitim sisteminden kaynaklanan e, çarpıklık öğretmenleri olumsuz etkiliyor. Olumsuz etkiledikleri hep yazılıp çiziliyor. E, tablo bu ve bu tablo içindeki öğretmenlerimizin de yeteri kadar mutlu olmadığı, haliyle e, mutsuz olan öğretmenlerimizin de yeteri kadar verimli olmadığı söyleniyor. Ben bu haftanın, daha doğrusu yirmi dört Kasım Öğretmenler Günü üzerinden bu haftada yapılacak etkinlikleri de dikkate alarak ben de kenarından köşesinden öğretmenlerimizle ilgili birkaç şeyi sizinle paylaşmak, öğretmenlerimize destek vermek istedim. Yarın akşam tekrar buluşacağız.
Van Belediye maçı hazırlıklarına başlayan Yeşil Siyahlı ekibimiz altıda altı hedefliyor. Spor Toto üçüncü Lig'in lideri Sakaryaspor rotayı Van deplasmanına çevirdi. Ligde son beş maçından da zaferle ayrılan Sakaryaspor, Van Belediyespor'a da aynı tarifeyi uygulamak istiyor. Haftayı Bergama galibiyetiyle kapatan Sakaryaspor'da moraller süper. Yeşil Siyahlı futbolcular Van maçından da galibiyetle ayrılacaklarını söyledi. Ligde Van Belediyespor maçının hazırlıklarını Rüstemler tesislerinde devam ettiren Sakaryaspor, sağanak yağış altında antrenmanlarını sürdürdü. Düz koşuyla başlayan antrenman kondisyona dayalı çalışmalar ile devam etti. Van maçına tam kadro hazırlanan Sakaryaspor'da çalışmalar devam edecek. Bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Gündemdeki gelişmelerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın.